Alo. Merhaba canım benim. Ne yapalım işte, bir mekandayız, yemek yiyoruz. Gel buyur sen de ye. Ne mi yiyorum? Adana var, biftek var, balık var, şey var. Her şey.
Bir Adana alabilir miyim?
Adana mı? Tabii buyurun Adana. Yanındaki de bir arkadaş ya. Açmış, o da geldi. Kankam sağ olsun. Biftek de var. Biftek en severiz zaten. Bu arada balık sever misin balık?
Açmadı, açmadı.
Elimdeki şey balığı.
Sen neredesin?
Şey balığı bu.
Tamam, gelirken
Bu pantolon balığı.
Ya ne bifteği ne balığı. Bisküvi yiyoruz şurada. Çay içiyoruz, bisküvi yiyoruz.
Alo. Aşkım sesin gelmiyor. Tamam görüşürüz.
Yalan söylüyor
Dilencinin biri geldi de benden bisküvi istiyor da.
Bana
Ne yapıyorsun oğlum sen la? Manyak mısın? Yalanım ortaya çıkacak. Elif ne yapıyorsun?
bisküvi yediriyorsun bize ya.
Tamam da ne olmuş bisküviden ye al.
Adana yedir.
Al babayı.
Ver.
Al baba.